Evet, hastamız 39 yaşında, dişleri sallanıyor ve eksik. Bak göstereyim. Bu diş sallanmıyor, bu diş sallanmıyor, iyi. Bu çekilecek gözüküyor. İltihap da var. Bunlar iyi. Küçük azı da iyi gibi ama buradaki küçük azı çok sallanıyor. Bu ve santrali dişi çekmeyi düşünüyorum. En arkaya ikişer tane diş koymayı düşünüyorum böyle ve 11'ye monolitik zirkonyum köprü açalım. Bak eksik dişleri böyle tamamlayacağız tek parça halinde. Altta da sallanan dişler, altlar sallanıyor. Altları da full fiber splint yapacağız. Yani burada bir boşluk var. Ciddi bir boşluk. Yani hemen hemen her diş arası boş zaten altta da. Sonra da ilaç tedavisi vereceğiz artık. Küretaj sonra alt dişlerde fiber splint ve ilaç tedavisi. Üstler monolitik zirkonyum planladık. Evet, hastamızın kesik dişleri de böyle. Birazdan zirkonyum köprüyü takacağız 11'ye. 11'ye monolitik zirkonyum köprümüz bu. Tek parça halinde yaptık. Bu boş, yani bu çukur olan kısımlar dişlerin geldiği yerler. İki tane en arkaya, ikişer tane en arkaya fazladan diş ekledik. Evet, şu an zirkonyumları taktık. Monolitik zirkonyum çalıştık. Tek parça. Toplam 10 brüye yaptık. Hemen hemen yani ağızda oldu. Burada bir diş boşa basıyor. Bir de en arkada bir diş boşa basıyor. Ama o da çok önemli değil. Çiğneme dişleri var sonuçta hastanın. Buraya iki tane en sonunda buraya da iki tane koyunca yani bir tane büyük azı bu tarafa oldu. Altları full fiber splint yaptık. Boşlukları doldurduk. Sallanma geçti. Hani diş üst diş alt dişi örtmüyordu. Onu daha yani düzelttim. Burada örtüyordu. Bu tarafta örtmüyordu. Üst dişler gerideydi. Ben şu an üst diş alt dişi örtecek hale geldi. Şimdi diş eti sıkılaştan antibiyotik vereceğiz hastamıza. Bak ağzı açalım, içi de göstereyim. Bak iç böyle. Evet, kapatalım. Evet. Tamamdır.